Merhabalar, Ades Kamp'tan Emrah ben. Bugün en çok sorulan sorulara cevap vereceğiz. Öncelikle yeni nesil otomatik üretim olan çadırımızla alakalı birkaç sorumuz vardı. Onları cevaplayalım. Çadırımızın ağırlığı on ile on iki kilogram arası değişiyor. Çelik iskeletti. Taşıma kolaylığı açısından şu şekilde sırt askılıklıydı. Bu şekilde de taşınabiliyordu. Birlikte çadırı kurmayı yapalım. En çok sorulan sorulardan. Kaliteli bir çantası var. Çantadan çıkardık. Bu şekilde çantasını ayırdık. Şöyle düşünün. Çadır kendi zaten ayağa kalkıyor. Kurulumda bir zorluk yaşamıyorsunuz. Şu iki kısmı şöyle ayırıyorsunuz. Şu kısmı da kendinize doğru çekiyorsunuz. Çadırımız kurulumu bu kadar. Şöyle geriye doğru kamera açısına doğru getireyim. Çadırımızın kurulumu bu. Köşelerden gerdirip yere çakıyorsunuz. iki doksana iki doksan yüksekliği bir seksen olan çadır bu. İskeletini göstermek isterim. Şu şekilde çelik ya iskelet esneyebilir. Şöyle düşünün. Halat içinde çelik iskelet, kafa kısımları perçinli. Kırma şansınız yok. Sadece yamultabilirsiniz. O da e, bir iki pratik yaptığınızda nasıl düzelteceğinizi göreceksiniz. Kurmasını gördük arkadaşlar. Bir zorluğu yok. Sadece çadırı açıyoruz. Toplarken de kapı pencereler açık. Herhangi bir köşeden <clears throat> tutup karşı noktaya kaldırarak götürüyoruz. Şöyle. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey bu kısımların en dip noktaya oturduğuna emin olmak. Oturduğunda şöyle kapatıyoruz. Herhangi bir köşeye şöyle düşünün. Yatırıyoruz. Şu fazlalığı içine katıyoruz. Şöyle. Sonra tavan kısmından tutup sizin görebileceğiniz şekilde şöyle bu kısma bastırıp göğüs seviyesinde, göbek seviyesinde tutup olduğu yerde iki tur. Tuttuğumuz yerden şu bir, şu iki. Çeviriyoruz. Çadırımızın toplanması bu kadar. Yani bugün iki doksanlık çadırımızın toplanması da bu şekilde. iki ellilik çadırımızın toplanması da kurulması da bu şekilde. üç elliye üç elli olan çadırımızın da keza aynı şekilde. Merak ettiğiniz diğer sorular, su geçiriyor mu? Çadırımızın kumaşı su geçirmiyor. Sıvamalı bir malzeme. Fakat kumaş kalın olduğu için dikiş yerlerinden, fermuarından sızdırma ihtimaline karşı biz bütün çadırlara koruyucu branda tavsiye ediyoruz. Su geçirmezlik garantisi vermiyoruz. Mahcup olmamak adına. Çünkü iğne ipliğin girdiği her yerden su da girer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.